Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet. Aklımdaki kişiyle ilgili sorularımız arkadaşlar. E, merak ettiklerimiz. Bakalım onunla ilgili güncel bilgiler, ne yapıyormuş, ne durumdaymış, bizi merak ediyormuş, özlüyor muymuş vesaire, bu tarz soruları cevaplandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olarak e, aileme katılabilirsiniz. E, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Facebook sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Ve TikTok hesabım arkadaşlar Sihirli Dokunuşlar yirmi altı otuz bir'den de ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, özel sorularınız için bu e, sosyal medyalardan beni bulabilirsiniz. Evet canlar, bakalım güzel yorumlarınız, yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel like'larınızı da bekliyorum. Aklımdaki kişi hakkında şu anki durum ve kendisi ne durumdaymış. İlk öncelikle bir ona bakalım. Genel bir enerjisine bir bakalım. Bir onu yoklayalım. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Evet arkadaşlar ve şöyle. Şu aralar e, bir iç çatışma içinde olduğunu, bazı şeyleri kadere ya da isyan e, ettiğini de söyleyebilirim. Yani isyan etmiş, artık bazı şeyleri kabullenememektedir. E, yani yaşamamam gereken şeyler ya da hayatımda daha güzel e, şeyler olabilirim. Neden hep büyük hayal kırıklığı, neden e, hep acıları ben çekiyorum? E, hep acıyı çeken taraf hep ben oluyorum ya da e, pişman olan taraf hep ben oluyorum gibi bir isyanların söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Yani aslında bu insan e, çok iyi, çok dürüst, çok efendi olmasına rağmen ya da merhametinin e, mer- merhamet etmenin acısını çekmektedir. Onu görüle, e, görüyoruz arkadaşlar. Hani e, elinden gelse her şeyi yapmaya çalışacak ama hep kaybeden taraf olduğunu, e, bir iç bucalama ve bazı şeyleri bitirmek zorunda kaldığını, yani e, yeni başlangıçlar yapmak için bazı şeyleri bitirmek ve bunun e, hayatında büyük bir e, karar ve hayatında büyük değişikliklerin yaşanacağını da söyleyebilirim. Hani aslında şu an hiçbir şeye hazırlıklı değil. Kendi dünyasında bir çatışmanın, kendi dünyasında bazı şeyleri kabullenmemenin ve aslında ne kadar e, burada sürekli bir amaç peşinde, sürekli bir gelgitler, sürekli bir şeyleri yapmaya çalışırken hani şeye benziyor aslında. Hani e, bir şeyleri çabalarken hani e, tam tersi olur ya, akıntıya kürek çekme gibi bir şey, e, bir hayat felsefesine sahip şu an ve göründüğü kadar bu. Hani ne kadar mutlu olmaya çalışırsa, ne kadar bir şeyi çok isterse sanki o kadar ondan uzaklaştığını göre e, görüyoruz arkadaşlar. Ve bir isyanların olmasının nedeni budur. Yani hayatında hiçbir şey mi güzel gitmez? Hayatında hiçbir şey mi mutlulukla bitmez? Hep hayatında bir ikilem mi olur? Hayatında hep karar vermek zorunda mı kalır? Hani hayatında hep zorluklarla mı yaşamak zorunda gibi bir düşünce tarzına sahip ve yaşadığı şu an iç bunalımın e, içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Büyük bir hayal kırıklığı. Belki de bir ümitlerle bir başlangıçlar yaşanmış ama maalesef bu sonu bir hayal e, kırıklığıyla olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, velhasıl nedir arkadaşlar? Şu an hayatında büyük bir ikilemleri ve hayatındaki e, bazı şeylerin zorluğunu e, istese de istemese de yaşayacağını söyleyebilirim ve genel durumu şu an böyle canlar.
Evet bakalım, hani merak ediyordunuz sevdiğiniz insan ne durumdaymış, ne yapıyormuş, ne ediyormuş, merak edenleriniz için arkadaşlar. Hani şu an bir e, psikolojik çöküntü içerisinde ve kendini aşırı derecede sorgulamada, e, hem size yaptıklarını hem kendine yaptıkları ve neden böyle davrandığını kendi boyutundan bakmaya e, ve yalnızlık şu an belki de bunları daha da derinlemesine e, bakmasına yol açmak açmıştır ya da bir nevi de aslında iyi olmuştur. Onu söyleyebilirim. Evet ve sizin için düşüncesi nedir? Sizin hakkınızdaki düşüncesi nedir? E, aklınızdaki insanın. Evet, sizin kendinize çok ama çok güvendiğinizi ama sizden korkması gerektiğini, sizin istediğiniz her şeyi elde edebileceğinizi arkadaşlar. Hani kendinize olan güveniniz sayesinde başarıdan başarı gidebileceğinizi ve burada ne yapmak istediğinizin sonucuna kadar gidebileceğinizi ve başarılı bir kadın ya da bir erkek olduğunuzun inancına sahip olan bir karakter arkadaşlar. Ee, böyle bir düşünce, böyle bir felsefeye sahip, evet, sevgi dolu bir insansınız. Bazı tabii ki olumsuz yanlarınızın olduğunu da ekleyebilirim arkadaşlar. Her şeyde muhteşem değilsiniz ama hani yüzde doksanında çok güzel bir bakış açısıyla evet sizi gördüğünü ama onu aldattığını ya da ona yalan söylediğinizi ya da onu kandırdığınızı da ekleyebilirim arkadaşlar. Sizin e, hakkınızdaki düşünce tarzı olarak bunlar görünmektedir. Ve bunun sonucunda sizin hayatınızda bir ikilemin, sizin hayatınızda bir çatışma ve boşalmaya gittiğinizin, kendi dünyanızın bir mahkemenizin, iç muhasebenizin de olduğunu ekleyeceğim arkadaşlar. Ve ona sırtınızın döndüğünü, artık ondan vazgeçtiğinizi, artık onun için bir şeyler yapmayacağınızı, hani artık bitirdiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Evet, gerçekten ona karşı sevginizin bittiğini de ekleyebilirim. Sizin için düşüncesi bu. Hani siz artık ondan vazgeçmiş görünüyorsunuz arkadaşlar ama şöyle de bir şey de eklemek istiyorum. Evet, vazgeçmiş olabilirsiniz. E, artık onu istemiyor olabilirsiniz. Çünkü size yaşadığı, yaşattığı şeyler e, kolay değildir diye düşünüyorum. Ve bunun sonucunda arkadaşlar sırtınızı ona dönseniz dahi, ondan vazgeçmiş olsanız dahi, onun için bir şeyler yapmak istemeseniz dahi, yani bu ilişki için bir şeyler yapmaya çalışmasanız dahi artık her şeyi akıntıya bırakmışsınız. Her şeyi kendi onlara bırakmış olsanız dahi tabii ki her zamanki gibi aklındasınız arkadaşlar. Onu düşündüğünüzü de biliyor ve hissetmektedir. Onu da ekleyebiliriz ve ondan bir haber beklediğinizi de düşünüyor. Yani bir e, aslında ilk adımın ondan e, atmasını beklediğinizi de ekleyebilirim. Yani belki ilk adım onun atarsa, o atarsa belki de size bilmiş ama belki de onunla bir barışmaya doğru adımlar da atacağınızı da farkında olduğunu da söyleyeyim canlarım. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Sizin hakkınızdaki düşüncesi buymuş ve bakalım ee, nedir? Sizi özlüyor mu? Ve olası gelecekteki hamlesini de bakalım ve bitirelim arkadaşlar. Evet, sizi özlüyor mu bu insan? Bakalım aklınızdaki insan, aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Ve şöyle Evet, güzelmiş arkadaşlar. Sizinle bir ilişkime geçmek istediğini ve evet. Hani burada aslında sevgisine yenik düşecek. Evet, yani aslında o kadar büyük bir sevgisi var ki size karşı. Ee, bunu zaten istese de istemese de kendi dünyasında ne kadar kuruntular yaparsa yapsın arkadaşlar bir şekilde kendisini sizden uzak tutamıyor. Yani e, affediyor her şekilde, ne yaparsanız yapın. Sevgisi o kadar büyük ki ne yaparsanız yapın, ne kadar gurur incitirseniz incitin, ne kadar kırarsanız kırın, yine sizin sevginiz o kadar muhteşem ki arkadaş, o kadar büyük sevgiye sahipsiniz ki, o kadar seviyorsunuz ki evet, hani e, özlüyormuş. Hani her şekilde size duyduğu sevgi, size duyduğu özlem çok belli oluyor arkadaşlar. Hani bazen kendine kızmıyor değil, kızıyor. Bazen hani e, neden? Hani beni sevmeyen, beni istemeyen bir insanı neden özlüyorum? Neden ben peşinden koşuyorum? Neden ben hep istiyorum, hep onu düşünüyorum diye de kendine kızmıyor değil, kızıyor. Ama dediğim gibi sevginin önünde durulmuyor maalesef. Sevginin önünde engeller olmuyor ve sevginin olduğu yerde nefretin olmayacağını da e, belirtebilirim arkadaşlar. Ve burada görünen bu. Tabii büyük hayal kırıklığı yaşanmıyor değil, yaşanmış arkadaşlar maalesef. Ee, yaşanan ya da yaşatılan bu duygular sonucunda bu insan kendini çok sorgulamamış mı? Sorgulamış. Gitmesi gerekirken gidememiş. Durması gerekirken de duramamış. Yani ne sizinle olabilmiş ne sizden gidebilmiş. Hani ikisini dengeleyememiş. İki ortada bir şey. Hani ne yapabiliyor ne yapmayabiliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu an kendi çok çok sorguluyor. Yani e, bakıyor hangisi olumlu hangisi olumsuz, tartacak, ölçecek, bakacak hangisi daha iyidir. Ama size karşı özlemin çok fazla olduğunu da söyleyebilirim ve sizinle hani bir nevi de dediğim gibi sizden bir ışık görürse hani bir şekilde size bir dönüşü olacağını da sizinle bir iletişime geçeceğini de ekleyebilirim arkadaşlar. Evet ve aklınızdaki kişinin olası e, hamlesi ne olacak bakalım. Son olarak onu da bakalım. Hamlesi ne olacak mı size karşı hamlesi? Şöyle sizi e, sizinle görüşmek istediğini, hani bir özlem gidermek istediğini ama aslında bir yer, e, yerden işte bir mantık, bir e, kalp çatışması olunca e, sıkıntılar doğuyor arkadaşlar. Yani neden ben yapayım bu kadar beni ezen, bu kadar beni hırpalayan bir ilişkiyi neden yürüteyim ya da neden bu insanla bir başlangıçlar yapayım gibi e, kendini sorgulamadan da edemeyen bir karakterimiz mevcuttur arkadaşlar. Sizinle yeni bir başlangıçlar yapmak istediğini de ekleyebilirim. Evet, bu yeni başlangıçlarda e, mutlu olacağına da inan, inanıyor bir nevi. Öyle görünüyor arkadaşlar. Yani sizinle bu mutluluk bir deneyebilirim. Neden olmasın? Hani bir daha da deneyebilirim. Çünkü burada benim büyük sevgim var. Burada benim büyük e, düşüncem var ve buna doğru adımlar atıp mutlu olabileceğime inanan bir karakter arkadaşlar. Düşünce tarzı olarak görünüyor. Hani e, Her an her şey olabilir. Her zaman mucize ve mucize olabilir diye düşünen karakter görülmektedir arkadaşlar. Hani aslında bir yerde de kendini yalanın içinde gören de bir karakterimiz arkadaşlar ama hani gerçekle yalanı ya da e, hayallerle gerçekleri ayırt edemeyen, yani belki de sevgisi o kadar büyük ki hani olabilir, imkansız aşk da olabilir, üçüncü kişi de olabilir bu insan. E, bu tarz bir ikilemde, yani gerçekten bu insanın, bu insan bana karşı sevgisi var mı, nedir? Yani ben de bir ikilemdeyim gibi bir e, düşünce tarzının olduğunu söyleyebilirim. Hani gerçek bir sevgi mi? Üçüncü kişi kal- çıkacak mı? E, gidecek mi? Hani ne olacak hayatımda gibi merak eden ve yalanın içinde mi? Gerçekten bir sevgi var mı yoksa ben bir yalanın kurbanı mıyım gibi kendini düşünceye tarzının olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve sizinle yeni bir başlangıçlar olası hamlesinde aslında size bir adımlar atılmak istenildiğini ama sizden de şöyle dediğim gibi bir ışık bekleyen bir karakterimiz. Hani çünkü kendi olan güveni yok. Hani sizden öyle bir e, hani bir acılar yaşamış ki, öyle bir sıkıntılar yaşamış ki hani orada bir tereddütleri var. Bu tereddütlerin giderilmesi için sizden bir beklenti içine giren bir karakter ve sizinle mutlu olacağına inanan bir karakterimiz arkadaşlar. Hayırlısı onu diyelim. Evet, hani sizden bir beklentisi çok büyük olduğunu da ekleyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle bakalım sizi arayacak mı? En çok merak edilen soru bu. Sizi de arayacak mı? Ne olacakmış? Aklımdaki kişi beni arayacak mı sorusuna bekleyelim. Hayır canlar, maalesef şu an aramayı beklemeyin. Evet. Aranmayacaksınız. Şu an uzun bir süre hayır. Uzun bir süre e, arama gibi bir şey söz konusu olmadığını, hatta çok uzun e, boyutlu bir düşünce tarzının e, belki de şu an biten bir ilişkiye başlangıcı olacak ama her şeyin farkında ve her şeyin eskisi gibi olmayacağını da ekleyebilirim arkadaşlar. Evet, güzellikleri alın arkadaşlar, çirkinlikleri evrene yayın ve e, çekim yasasını kesinlikle kesinlikle yine, e, unutmayın. Çünkü çekim yasasını siz ne düşünürseniz o şekilde size hayat belirleyecektir. E, düşünce tarzınızın güzel olması temennisiyle kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.